Merhaba arkadaşlar, hobidaşlar, taş severler. Koleksiyoner Ben kanalına hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar, kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize yine ayrıyetten tek tek çok teşekkür ediyorum. Bu videomda arkadaşlar size azurit taşı hakkında biraz konuşacağım. Özelliklerinden, çıkarıldığı yerden biraz bahsedeceğim. Göz alıcı, parlak, koyu mavi renge sahip olan azurit taşı çoğunlukla bakır ile birlikte bulunur. Azurit de bir bakır cevheridir arkadaşlar. Kolay bulunan bir taş olan azurit küçük parlak kristaller halinde bulunur. Adını Pers dilinde mavi anlamına gelen bir kelimeden almıştır. Azurit taşı genellikle malakit taşı ve krizokol taşı ile birlikte bulunur. Bu üç mineral de bakır yataklarından çıkarılır. En fazla çıkarıldığı yerler ise Fransa, Yunanistan, Almanya, İngiltere, Güney Avusturya'dır. Duyguların güçlenmesine etkili bir taştır. Duygulara pozitif yükleme yaparak duyguların olumlu yönde büyümesini sağlar. Ruhu aydınlatır. Ruhsal anlamda yol gösterir. Meditasyon taşı olarak da kullanılır aslında bu azurit taşı. Aynı zamanda güçlü bir şifa taşıdır. Zihni açar ve kavramayı geliştirir. Azurit taşımızın faydaları ise özgüven ve cesaret verir. Bedeni güçlendirir. Karar verme yeteneğini güçlendirir ve kararsızlığa karşı iyi gelir. Kan dolaşımını düzeltir ve sağlıklı tutar. Kas sistemini ve refleksleri güçlendirir. Böyle bir güzel bir özelliği de vardır. Böbrek hastalıklarında tedaviye yardımcı olur. Panik atak gibi durumlarda yararlı bir taştır. Azurit taşımız depresyonu hafifletir, migren ağrısını hafifletir. Azurit taşımızın sertliği 3,5 ile 4 arasındadır. Yani fazla sert bir taş değildir aslında. Özgür ağırlığı ise 3,77 ile 3,89 arasındadır. Azurit taşı hakkında kısa ve öz bilgi verdim arkadaşlar size. Umarım yine faydalı bir video yapmışımdır. Farklı bir taş ile yine karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma destekte bulunmayı unutmayın arkadaşlar.